Evet dostlar, bugün beyin M R'ına girerken nelere dikkat edeceğiz? M R cihazımızı gösterelim. Bu böyle açık değil, kapalı M R. E, gantry tarafı. Burada baş iç tarafa doğru giriyor. Buraya hasta ortaya kadar giriyor. E, beyin M R'ı çekerken kafada toka, küpe, kolye ve herhangi bir metal bir şey kalmayacak. Birçok soruda göğüs sütyenlerimiz varsa sütyenle giymekte bir sıkıntı var mı? Aslında çıkartmakta her zaman fayda vardır. Çünkü manyetik alanda o metaller varsa hastayı biraz rahatsız edecektir. Ama çıkartmadan da çekim olur mu? E, manyetik alan bu kafa kısmında olduğu için herhangi bir sıkıntı olmuyor ama dediğim gibi manyetik alanda o manyetizmaya maruz kaldığı için, o metalleri çektiği için, o hareket edeceği için kişiyi rahatsız edebilir, e, sırtındaki kopçalardan dolayı. Beyin M R'ında e, kafada metal herhangi bir şey kalmayacak. İşte toka, küpe, bazen hatta şunu da söyleyeyim, yoğun makyajı olan kişilerin de makyajını silmesi gerekiyor. Orada metal, ağır metaller olduğu için bazen M R görüntüsünde parlamalara neden oluyor. E, bu yüzden e, direkt olarak mesaj, e, direkt olarak o e, makyajı da silmekte yarar var. Yarar var. E, lensle girmekte herhangi bir sorun yok. Bazıları soruyor. Lensle girmekte herhangi bir sorun var mı? Beyine çekimlerinde lensle girmekte herhangi bir sorun yok. E, bununla beraber e, küpeler eğer altınsa çıkmıyorsa sorun yok. Eğer e, dişler e, direkt olarak implantsa, çıkmayan dişler varsa sorun yok. Ama çıkan takma dişler varsa onları ne yapacağız? Çıkartacağız. Ee, eğer piercingler varsa, e, burunda piercing varsa onları ne yapacağız? Çıkartacağız. Ve e, çekimleri bu şekilde yapıyoruz. E, yorumlarınızı videonun altına yazın. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, M R'lı videolara devam edeceğiz. Yorumlarınıza göre videoları çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.